Merhabalar. E, Ordu'nun bin dokuz yüz ellili altmışlı yıllarına e, ilişkin bir takım video görüntüleri e, internette zaman zaman dolaşıyor, paylaşılıyor. Ancak bunların bir bütünlüğü var. E, daha uzun süreli e, görüntüler var. Peki bunlar nereden e, ortaya çıktı, nasıl ortaya çıktı? Önce bunun e, hikayesini paylaşmak istiyorum. E, iki bin on iki yılıydı, bir belgesel film e, çalışması içerisindeydik. E, Selanik'e ilişkin eski görüntülere ihtiyacımız vardı. E, Kültür Bakanı e, Sayın Ertuğrul Günay'dı. E, kendisinden rica etmiştim. Kültür Bakanlığı film arşivine girmiştim ve orada e, belgeselimiz için gerekli olan görüntüleri arıyordum. Fakat bir anda karşıma Ordu ile ilgili görüntüler çıktı. bin dokuz yüz ellili yıllar, altmışlı yıllar. Şaşırmıştım. E, bunları da almak istemiştim ama oradaki e, görevli arkadaşlarımızın bunların buradan çıkmasının mümkün olmadığını, asla alamayacağımı söylemişlerdi. Ertuğrul Bey'e durumu ilettim. E, Ordu'nun görsel tarihi açısından bunların çok değerli olduğunu, bir şekilde değerlendirmemizin mümkün olup olamayacağını sordum. O da hukuki açıdan konuyu inceletti. E, bakanlık <clears throat> e, yöneticilerine. Sonra bir yöntem bulduk. Ordu Valiliği bir resmi yazı yazdı. E, Vali Sayın Orhan Düzgün'dü. Kültür Müdürü de Erkan Gülderen'di. Birlikte bir resmi yazı oluşturdular. Beni valilik adına görevlendirdiler. Ben o yazıyla Kültür Bakanlığı'na başvurdum. E, Ertuğrul Günay özel izin verdi ve e, arşivden üç kutu halinde, üç rulo kutu halinde, büyük rulolar halindeki üç filmi bana zimmetleyerek birkaç gün içerisinde iade etmek üzere verdiler. Çok da riskli bir durumdu yöneticiler açısından da, benim açımdan da tabii ki öyleydi. O üç büyük rulo kutuyu aldım. Kendi özel aracımla İstanbul'a gittim. Kültür Müdürü Erkan Gülderen, e, Fonofilm'di galiba. Onlarla görüşmüştü. E, bu filmlerin, e, makara halindeki bu filmlerin C D'ye aktarılabileceğini söylemişlerdi. Gittim Fonofilm'in Sultanahmet'teki merkezine. E, görevli kutuları önüne aldı ve dedi ki bana, bize böyle zaman zaman geçmişten kalan film ruloları gelir. Biz bunları C D'ye aktarmak için bir açarız. yüzde doksan dokuzu hamur haline gelmiştir, erimiştir. Hiçbir işe yaramaz ve çöpe atarız. Siz e, Ankara'dan kalkıp bunları buraya getirmişsiniz. Ama bir hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Buna da hazır olun dedi. Bir yapılacak bir şey yoktu. Açalım dedim. Bir açtık, sanki daha dün çekilmiş gibi pırıl pırıl duruyordu film makaraları.
Bunları C D'ye aktardılar. Ben tekrar film rulolarını aldım, kutuları getirdim. Bakanlığa teslim ettim, teslim ettiğime dair tutanak tutturdum ve büyük bir yükten kurtulmuştum. Sonra C D'nin bir nüshasını aldım geldim. Valiliğe ve Kültür Müdürlüğü'ne teslim ettim. Bir nüshasını da kendime ayırmıştım. İşte yıllar içerisinde Ordu'ya ilişkin paylaşılan parça parça eski görüntülerin hikayesi bu. Videolar, e, üç bölümden oluşuyor. üç ayrı bölüm halinde yayınlayacağım. E, birinci bölüm bin dokuz yüz ellilerde Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Refik Koraltan'ın Karadeniz ve Ordu'yu, e, ziyaretini içeriyor. E, ikinci bölümü, e, Ordu'da, e, yapılan Altın Fındık Şenliği'ni içeriyor. Ordu ile ilgili çekilmiş bir belgesel. Üçüncüsü de soya fabrikasının açılışını, e, içeriyor.
Büyük Millet Meclisi Reisi Refik Koraltan ve Bayındırlık Vekili Kemal Zeytinoğlu, Amasya, Çorum, Giresun, Ordu, Samsun mebusları ile beraber Karadeniz bölgesinde bir tetkik seyahatine çıkmışlardır. Bu seyahatte muhtelif şehir ve kasabalar ziyaret edilmiştir. Merzifon'dayız. Burada halkın sevgisiyle karşılanan Koraltan, belediye balkonundan bir konuşma yapmıştır. Merzifonlara hitap etmekten duyduğu gurur ve heyecanı belirttikten sonra, memleket meselelerinden bahisle vatandaşların yurdunda ve yuvasında şen olarak saadetine erişeceğini söylemiş, kendisine ve arkadaşlarına karşı gösterilen sevgi ve alakaya teşekkür etmiştir. Buradan Çarşamba'ya giden misafirler, halkla hasbihalde bulunmuşlardır ve kısa bir istirahatten sonra Ünye'ye müteveccihen yollarına devam etmişlerdir. Uğradıkları her yerde olduğu gibi Ünye'de de samimi tezahüratla karşılanmışlardır. Cumhuriyet Meydanı'nda toplanan halka hitap eden meclis reisimiz, muhtelif yurt meselelerine temas ederek yolumuz saadet ve refah yolu, devrimiz eşit haklarla yürüme devridir demişlerdir. Muazzam bir kalabalık Koraltan'ı ve beraberindekileri Fatsa'ya selametlemişlerdir.
Fatsa'da da sevgi gösterileriyle karşılanan misafirler belediyeye gitmişlerdir. Belediye binasının balkonundan Fatsalılara hitap edilmiş, muhtelif yurt meselelerine temas eden Refik Koraltan, Fatsalılara iyi günler ve sağlıklar temennisinde bulunarak halkı selamlamışlardır. Buradan Ordu'ya hareket edilmiştir. Akşam üzeri Ordu'ya gelinmiş, şehir metalinde vilayet erkanı ve halk tarafından karşılanmışlardır. Gece Ordu'da geçirilmiş ve ertesi günü yeni inşa edilecek olan şehir stadyumunun yapılacağı yere gidilmiştir. Burada da sporcular, izciler ve Ordulular tarafından karşılanmışlardır. Stadyum hakkında verilen malumatı dinlemişler, bu spor müessesesinin Ordulularla gençliğe hayırlı olmasını temenni ederek temele ilk harcı koymuşlardır. Hükümetin yol davasına verdiği ehemmiyet burada da kendisini göstermektedir. Güzel Şimal Anadolu'nun köyleri kasabalara ve şehirlere bağlanmıştır. Otomobillerle kafile Bulancak'a doğru ilerliyor. Misafirlerini kasabanın metalinde karşılayan Bulancaklılar, bu ziyaretten duydukları sevinci iki küçük yavrunun meclis reisine verdikleri çiçeklerle ifade etmişlerdir. Güzelleştirme Derneği'nin teşebbüsüyle parke döşemesi tamamlanan çarşının açılış merasimi yapılmak üzere buraya gelinmiş ve daha iyi eserlere kavuşulması temennisiyle kordeleyi kesmişlerdir. Meclis reisi Bulancaklılarla da bir konuşma yapmış, gelişlerinde olduğu gibi ayrılışlarında da hararetle uğurlanmışlardır. Dünyaca tanınmış Türk fındığını yetiştiren Giresun'a doğru Karadeniz'in eşsiz güzellikleri arasından yol alıyoruz.
Giresun'da da halkın sevgi ve saygı gösterileriyle karşılanmışlar, askeri teftişten sonra belediyeye gitmişlerdir. Belediye meydanını dolduran Giresunlara hitap eden Koraltan, üç yıldan beri Giresun'u ziyaret etmek en başlıca düşüncesi olduğunu, başvekille beraber gelmeyi tasarladıklarını, fakat Ankara'nın Garp memleketleri mümtaz şahsiyetlerinin sık sık ziyaret ettikleri bir yer olduğunu ve bu meşguliyetleri dolayısıyla beraber gelemediklerini, Menderes'in selamını getirdiklerini söylemiştir. Bu sözler Giresunları coşturmuş, var olsunlar nidalarıyla mukabele görmüştür. Memleketimizin siyasi sahada eriştiği mevkiyi tebarüz ettiren Koraltan, vatandaşlar arasında siyasi fikir ve kanaatlarda ayrılık olabileceğini, fakat bütün bunlara rağmen milli bünyede sarsıntıya meydan verilmemesi lazım geldiğini bilhassa belirtmiştir. Giresun'da Fındık Tarım Satış Kooperatifi'nin fabrikası gezilmiştir. Belediyede tüccarların da iştirak ettiği bir toplantıda hazır bulunan Koraltan, muhtelif dilekleri tespit etmişler, Giresun mebusları da burada bir fındık yağı fabrikası kurulması suretiyle hükümetin müstahsil için koyduğu tanzim fiyatının muhafazasının mümkün olacağını, hem de dış piyasalarda Türk fındığının rekabet kuvvetinin artacağını bildirmişler ve meclis reisinden bu düşüncelerinin vekalete duyurulması için tavassutta bulunmalarını rica etmişlerdir. Giresun'dan Ordu vapuru ile Sinop'a hareket edilmiştir. Misafirler motor ve kayıklarla karşılanmışlardır. İskele'de vilayet ileri gelenleri, bir kıta asker, öğrenciler ve kalabalık halk tarafından bekleniyorlardı. İskele Parkı'nda toplanan halkla kısa bir konuşma yapan meclis reisi, Sinopların refaha kavuşturulması için hükümetin tedbirler aldığını söylemiş, yurdun kalkınmasının millet ve devlet müessesesinin el birliğiyle çalışmasıyla mümkün olacağını belirtmiştir.